Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Son zamanlarda en çok oynadığım oyundayım. Biliyorsunuz zaten bayağıdır balıkçıdayım. 5800'de küçük bir kasayla karşınıza geldim. 52.5'tan çevirerek de başlayalım. Şu küçük kasayı bugün patlatalım. Dostlar başlamadan önce sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaştım. Normalde büyük yüklemeler yaptığım için yatırım çekimin hızlı olmasına dikkat ediyorum. Bugün küçük bir kasayla geldim ama normalde büyük kasalarla oynuyorum. Aynı zamanda güvenli olmasına da dikkat ediyorum. Bu konularda ben hassasım. Merak edenler için de yorumlar kısmına sabitleyip paylaşıyorum. Hediyeler, free spinler vesaire şeyler, detaylar yazıyor. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bugün sağlam güzel bir vurgunla dönelim. Hızlı bir şekilde oyuna girelim. Ben de isterdim ama 40 tane spin geride kaldı. Henüz oyunu almadı. Herhangi bir ara ödeme de göremiyorum. Yani şu an kasayı deli gibi yiyerek başlattı bizi. Oyunun başındayken risk alayım mı almayayım mı düşünüyorum ve aldım ya. 62.5 devam. Gönder bakayım. Bir tık daha yükselttik kasayı. Hadi oğlum alman lazım. Alman lazım oyuna. Şöyle güzel bir vurgunla gönder bugün bizi. Bu arada kanalıma yeni gelen bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime, hepinize selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz. Abone olup videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Zaten abone olursanız güzel bir ara ödeme geldi. Abone olursanız bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri, her şeyi söylüyorum, konuşuyoruz. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman da bana sormaktan, yorum yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince herkese geri dönüş sağlıyorum. Yardımcı oluyorum. O açıdan yazabilirsiniz. Şu an ara ödemeden sonra da yemeğe devam ediyor. Dünyanın spinini çevirdik. Bir türlü oyuna giremedik. Yani bonus bir türlü gelmiyor şu an. Amına koyayım senin ya. 3 sonunda beti bozacaktım, arttıracaktım. 2000'den 62.5'luk betten şu an oyuna giriyoruz artık. Kasayı erittim. Buradan tekrardan daha iyisinin olmasını bekliyoruz.
Lan hadi boş geçme, gönder resimlerini. Gönder oğlum. Müdahale ettim. Ananı sikeyim, kaçanlara bak. Bomboş geçiyoruz. Son 4. Birinci resim. Sana da sokayım, balığına da sokayım, oltana da sokayım. Kaçanlara bak, verdiğine bak. Gel de deli olma ya, gel de deli olma abi, şunlara bak ya. Lan hadi bari iki resim daha alalım da artı 10 gelsin. Bari artı 10 gelsin, verdiği balıklara bak. Verem kanser oldum ya. Dinamitle beraber. Lan bu sefer büyükleri patlat lan. 4 tane. Oo süper, süper abi, süper. 3000'lik balık patladı buradan. Güzel oldu. Bunu bekliyordum. Tam da bunu bekliyordum işte. Güzel, devam. Oo. Bunlar da kaçmasa güzel olurdu. Lan oğlum lan, versene lan. Göndersene lan şu resimleri. Dinamit ver bari, fena değil. Fena değil. 1250 tek spinden kasaya koyduk. Hiç balık atmadı sandım. Sağ alt köşeye 625'lik balığı sıkıştırmış oraya. Sonradan fark ettim. Hadi oğlum. Daha resmin vardır senin. Daha vardır ananı sikeyim. Şurayı bir patlatsam. Süper olurdu. Son 4. Bir resim daha gelecektir ya. Bir tane daha verirsin. Bir tane daha verirsin dedim. Vermedi. Orospu çocuğu vermedi. Şu an tekrardan kendimize geldik. Toparlandık bir. Güzel oldu burası. Devam. Çevirmeye devam. Beti de bozmayacağım. Tekrardan oyuna girmeyi bekliyorum. Bozmayalım bakalım. Bir süre daha böyle devam etsin. Hızlı bir şekilde oyunu alıp aynı ödemeyi yaparsa kaçar giderim ya. Daha da fazla zorlamam. Şöyle bir 15.000'e falan gelsek gayet güzel olur bizim için. 3'e katlamış oluruz kasayı da. Güzel bir ara ödeme buradan kasaya koyduk. 1250 geldi. Hadi bu ara ödemelerden sonra normalde sen oyunu alıyordun hemen. Şu an almıyor. Birazdan daha da açılacaktır bence. Birazdan daha da açılacaktır balıkçı. Açıldığı yerden sağlam bir vurgu yapalım. Onun için beti de arttırıyorum. Oyuna girdiğimiz yerden patlatalım. Biraz risk aldım. 75'lik bet gönder gelsin oğlum. Gönder gelsin aslanım. Vermezse 87,5 yapacağım ya. Daha da arttıracağım.
Vermezse <clears throat> arttırıyorum. Şu an 6000'in altını gördük. 5800'de oyuna başladığımız bete de geldik. Durduruyorum. 87.5. Devam, gönder gelsin. Artık buradan gerekeni yapman lazım. Bayağı bir riske attık kendimizi. Gerekeni yapman lazım. Oyunu alman lazım. Ananı sikeyim senin, almıyor. Almıyor, şu an bizi batırmaya doğru götürüyor. Lan hadi be oğlum. Bir hareket, bir kıvılcım. Bekliyorum lan senden. Bu kadar kötü olamazsın ya. Yedikçe yiyor şu an. Yedikçe yiyor. Sonunda, sonunda 2000'den 87.5'tan oyundayız, gönder gelsin bakalım. Az önce de 2000 dolaylarından girmiştik oyuna. 2099'du yanlış hatırlamıyorsam, siz geriye sarıp bakarsınız. Bakmak isteyen baksın. Güzel bir ara ödeme. Güzel bir ara ödeme geldi. 3500. Hareketli başladık. Lan buraya bir de resim düşseydi var ya. Oraya bir de resim düşseydi daha da başka bir şey beklemezdim. Birinci resim acayip bir yere düştü. Acayip bir yere düştü şu an. Nazar da değdirmek istemiyorum ama deli gibi açılmış olabilir. Deli gibi açılmış olabilir. 11.000'e dayadık kasayı. 10.000'in üstüne attık. 15.000'e doğru da gidebiliriz. Son 4 spinlik. Lan yapma bunları. Yapalım bir şeyler daha. İndir lan, son spin verir mi? Canın sağ olsun. Arkadaşlar ben bugün daha da fazla şansımı zorlamayacağım. 5800'e gelmiştik. Neredeyse ikiye katladık. 11.000'e getirdik kasayı. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.